Cumhur İttifakı Milliyetçi Hareket Partisi Fethiye Belediye Başkan Adayı Muhammet Kökten, göreve seçilmeden hizmetlerin hayata geçirilmesinde önemli rol oynuyor.
Bizim projelerimizin içerisinde biliyorsunuz 12 ay turizmle ilgili ciddi bir çalışma vardı. Bu çalışmaların içerisinde de Fethiye Kalemiz mevcuttu. Çünkü Fethiye Kalemiz şehrimizin tam içinde ve yıllardan beri burada herhangi bir çalışma yapılmak isteniyor fakat halen daha turizme kazandırılmadı. Çünkü kültür turizminin ülkemizdeki önemi, Fethiye'miz için önemi çok büyük. Çünkü bizim Fethiye'mizin her köşesi kültür turizmi için tarih kokuyor. Dolayısıyla biz bunları canlandırmak istediğimizi ve 12 ay turizm için çalışmalar yapmak istediğimizi daha önce belirtmiştik. Çünkü bu biliyorsunuz kültür turizmini biz Fethiye'de geliştirdiğimiz zaman, biz bunu insanlara tanıttığımız zaman biz 12 ay turizme adım adım gideceğimizi hepimiz biliyoruz. Dolayısıyla 12 ay turizme gittiğimiz zaman da tüm esnaflarımız, Fethiye halkımız daha iyi gelire sahip olacaklar. 12 ay boyunca turizm yaşandığı zaman kentimizde ekonomik olarak bize çok ciddi katkısı olacağı için 12 ay turizmin üzerine basa basa çalışmak istiyoruz. Dün hepimizin de bildiği gibi Sayın Bakanımız geldi, Kültür ve Turizm Bakanımız Mehmet Nuri Ersoy geldi. Kendisiyle görüştük. Kendisine ben bu görmüş olduğunuz kalemizi izah ettim, anlattım. Önemini anlattım. Fethiye'miz için ne kadar bir değer katacağını anlattım. Amintas'ı anlattım. Amintas'ın etrafındaki kültürel varlıklarımızı anlattım. Dolayısıyla kendisi de bu konuyla ilgili hemen çalışmaya başladı. 2024 yılı bütçesine koydu ve önümüzdeki süreçte buradaki kazılar başlıyor ve burası turizme kazandırılacak ve kazandırılma startı verildi. Ve bundan duymuş olduğum mutluluğu sizlerle paylaşmak istedim. Çünkü inanılmaz bir şekilde turizme katkısı olacak, Fethiye'mize katkısı olacak bir projeydi. Dolayısıyla tüm Fethiye halkımıza hayırlı ve uğurlu olsun diyorum. Teşekkür ediyorum.